Pes etmek yok. Yok. Bu kadar dişimizi sıktık. Burada pes edemeyiz. Az zaman kaldı. Bir daha söylüyorum. Yarış son düzlükte kazanılır. Bunu ancak kazananlar bilir. Bakın. Yarış son düzlükte kazanılır arkadaşlar. Şakaya almayın. Şu an herkes yoruldu. Tamam mı? Şu an bırakma değil, tempo artırıp kenetlenme zamanı. Bir net, iki net nereden kapabilirsek oradan kapacağız. Daha da üzerine gideceğiz. Bırakmayacağız. Bakın arkadaşlar. Bu tarz bir soru ben bekliyorum. Çünkü Ö S Y M bu tarz sorular sormaya başladı. Yamuklu. Böyle içerideki şekli değiştirebilir. Artık üçgen çok demode oldu arkadaşlar. Göre göre. Artık böyle farklı şekiller olabilir. Bu soruyu yapmak için biraz analitik geometri bilginiz de lazım. Dolayısıyla bu tarz bir soru gelebilir. Şimdi detaylı bir şekilde çözümüne geçelim. Arkadaşlarım bakın bana ne diyor? En büyük alanlı O A B C dik yamuğunun O A kenarının uzunluğu kaç birimdir? Bakın arkadaşlar en büyük alanlı dediği için burada ne giriyor devreye? Türev giriyor. Ben şimdi şu yamuğun alanını alanını tek bilinmeyenli bir de, e, fonksiyonla ifade edeceğim. Tek değişkenli tek değişkenli fonksiyonla ifade edeceğim. İfade et. Sonra bu fonksiyonun türevini al, sıfır eşitle. Yapmam gereken bu. En büyük dediği için. Bakın ne diyor? B, E D üzerinde hareket edecek. Tamam mı? A, O D üzerinde hareket edecek. C, O E üzerinde hareket edecek. Şimdi arkadaşlar bakın burada mesela burada D B'nin, burada E B'nin uzunluğunu bulmaya odaklanmayın. Burası sizin odaklanacağınız şu yamuğun alanı. Onu da harflerle ifade etmeniz lazım. Dolayısıyla şu doğrunun denklemi lazım. Doğrunun x ekseni kestiği nokta eksi dört. Y ekseni kestiği nokta sekiz eşittir bir diyorum. Burayı eksi iki ile genişletiyorum. Burayı bir ile, bunu da sekiz ile genişletiyorum arkadaşlar. Ne oldu? Buradan eksi iki x artı y eşittir sekiz oldu. Y eşittir iki x artı sekiz oldu. Bu doğrunun denklemi. Bakın. Bana ne diyor? A B C yüz yirmi derece. Bakın şurası arkadaşlar. Şurası kaç derece? yüz yirmi derece. Geniş açı dışarıdan dik ister. Unutmayın. Geniş açı dışarıdan dik ister. İçeriden istemez. Buna şöyle dışarıdan bir dik çektiğim zaman hani bu yamuğun alanını ifade edeceğim ya. Şuradan şuraya bir kısım var arkadaşlar. Burada altmış oluyor. altmışın gördüğü kısım olduğu için ben buraya A kök üç uzunluğu diyeceğim. Burası otuz olduğu için şuraya da A diyeceğim. Şimdi burası A kök üç olunca burası uzunluk olarak A kök üç oluyor. Şu dik yamuğun bakın ben şu anda yüksekliğini buldum. Güzel. Çok güzel. Bakın değerli arkadaşlarım.
Şimdi bu nokta kimin üzerinde? Doğrunun denkleminin üzerinde. O zaman bakın ben bu noktayı, bakın bu nokta şu doğrunun üzerinde ya. Ben bu noktayı koordinatça bir söylemeye çalışayım. Apsisi ne bunun? Bakın apsisi ne? Dikkatli bakın arkadaşlar. Bu uzunluk A kök üç kadar. Ama apsis yani koordinat bakımından söylerseniz ne olur? Eksi A kök üç olur. Peki bunun bir de ordinatı var y. Bakın bu nokta kimin üzerinde? Doğrunun üzerinde. O zaman doğrunun denkleminde x yerine eksi a kök üç, y yerine de y yazın. Y eşittir eksi iki a kök üç artı sekiz geliyor. O zaman bakın o noktanın yüksekliği ne kadar arkadaşlar? Ee, eksi iki a kök üç artı sekiz kadar. Bakın şurada da bir yükseklik var. O da ne kadar? A kadar. Bakın yamuğun şu anda alt tabanını buldum. Üst tabanını da buldum. E, yüksekliği de biliyorum. Bundan sonrası çok kolay. Şimdi yamuğun alanını bana ifade edin. Alt taban artı üst taban. Bakın arkadaşlar. Şurayı ve şurayı toplayacağız. Alt taban bu, üst taban bu. Toplayın. Topladığınız zaman ne gelir? Eksi iki a kök üç artı sekiz şurada da var bakın. Eksi iki a kök üç artı sekiz burada da var. sekiz sekiz on altı. Eksi iki a kök üç, eksi iki a kök üç, eksi dört a kök üç. Tamam mı? Artı şurası a. Alt taban artı üst tabanı buldum. Bölü iki çarpı yükseklik. Arkadaşlar yükseklik ne kadar? A kök üç. İşte bunun türevini neye eşitleyeceğim? Sıfıra. Şimdi arkadaşlar türevini almadan önce şunu bir çarpalım. on altı a kök üç eksi dört a kare on iki a kare yaptı. Tek tek çarpıyorum. Bak burada çok hata yapılıyor. Az önce ben yaptım şahsen. Şu an ikinci kez çekiyorum çözümü. Çok sinirliyim. Çok sinirliyim. Evet. iki. Bakalım bir daha yapmayayım. on iki a kare a kare kök üç. Şimdi ben bunun türevini alacağım. Türevini alıp neye eşitleyeceğim? Sıfıra. Arkadaşlar türevini alırsam bunun buradan on altı kök üç eksi yirmi dört a artı iki a kök üç bölü iki yapıyor. Buradan da alayını ikiye bölüp sıfıra eşitlemeye devam edersen sekiz kök üç eksi on iki a artı a kök üç eşittir sıfır. A'yı bulmak derdindeyim arkadaşlar. Öbür tarafa atayım. sekiz kök üç eşittir on iki a artı a kök üç. Buradan a parantezini alıyorum. on iki artı kök üç. Buradan da sekiz kök üç var. Alayını on iki artı kök üçe bölüyorum. Burayı da on iki artı kök üçe bölüyorum. O zaman burayı neyle çarpıyorum arkadaşlar? Bir dakika ama bir tarafa attığım zaman bak bu sefer de burada işlem hatası yapıyor. Yektug Mat. Allah yavrum. Çıldıracağım bugün. Bir gün çıldıracağım. Yeminle özgüvenimi kaybedeceğim. Burası on iki a eksi a kök üç. Her tarafı eksiye böl. Burayı da böl. Heh. Ee, yani ne oldu? A çarpı on iki eksi kök üç. on iki eksi kök üç. Eşleniyle çarpın on iki artı kök üç ile. sekiz kök üç ile bunu çarpın. doksan altı kök üç. Bununla bunu çarpın. Artı yirmi dört.
Değil mi? yirmi dört bölü bölü kaç yapıyor arkadaşlar? on ikinin karesi yüz kırk dört. kırk üçün karesi üç. yüz kırk bir. Nereden nerelere geldin? Ah ah ah. Tamam. Şimdi arkadaşlar yukarıya üç parantezini alıyorum. yirmi dört. Ha gayret yetti. <laughs> Yapabilirsin oğlum. <laughs> üç çarpı kırk yedi. Bunlar da gitti. Ne kaldı burada arkadaşlar? otuz iki kök üç artı sekiz bölü kırk yedi. <laughs> A'yı sonunda buldum. A bu arkadaşlar. A'yı buldum. Allah'ıma bin şükürler olsun. Kurban olduğum Allah'ım. Ama bana ne soruluyor? Ee, O A uzunluğu soruyor. A kök üç soruluyor arkadaşlar. Bunu kök üç ile çarptığım zaman doksan altı artı sekiz kök üç bölü bölü ee, kırk yedi. A kök üç de bu. Yani bana sorulan bu arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız bu olmalıydı. doksan altı artı sekiz kök üç bölü kırk yedi. <laughs> Bayağı, bayağı bir mücadele verdim arkadaşlar. Ama güzel oldu. Güzel oldu. Vallahi uğraştığıma değdi. Sınavda yani e, A Y T'de böyle soru gelebilir. Çünkü A Y T'de zaman var. Bunu Ö S Y M çok iyi biliyor. Arkadaşlar şakayı bırakın. Güzel çözüm oldu. Edit medit yapmayacağım. Nerede takıldığımı görün. Bakın şıklar yakın olsa gerçekten kaçırabilirdim. Tamam mı dostlarım? Bu tarz bir soru geldi. Nerede olduğunu boş verin. Bu tarz geldi. Yani bu mantıkta bir soru geldi. Yine gelebilir. Böyle dikkat edin. Uyarılarımızı dikkate alın yani. Tamam mı? Burada yamuk. Sınavda da birisi sana yapar bir yamuk. <laughs> Sonra sen de olursun bir yamuk. Tamam mı? Dikkat et.